Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. Vestel buzdolabının kartı. Şöyle gösterelim. Evet, şikayetimiz arkadaşlar, buzdolabında takılıyken tık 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 şeklinde ses geliyor ve motoru çalıştırmıyor. Doğal olarak soğutma yapmıyor. Motoru açamıyor yani, tık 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 şeklinde. Müşterimizin şikayeti bu. Nereden geliyor arkadaşlar? Çorum'dan geliyor. Mustafa abimize ait bir kart. Evet, tamirini yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız motorumuzu. Ondan sonra müşterimize göndereceğiz. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Bu tip arızalı kartlarınız varsa kartları elletmeden, kurcalatmadan bize gönderirseniz arızasını gideririz. Testlerini yaparız. Tekrar size göndeririz. Evet, herkese iyi günler. Bir işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Burada çıkışlarımız var. Kartımız burada. Şöyle gösterelim. Çıkışlarımız burada, kompresör. Evet, elektriğimizi veriyoruz arkadaşlar. Evet, sırayla test etmeye başladı. Birazdan kompresör açacak, kapatacak. Evet. Şu an kompresörümüz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bekleme moduna girdi. Daha sonra dolabımız çalışmaya başlayacak. Dolap içerisindeki bütün parçaları test etti arkadaşlar. Birazdan çalışmaya başlayacak. Evet, kompresörümüz devreye girecek arkadaşlar. Hazırlığını tamamlıyor. Dolabımız soğutmaya başlayacak, öyle söyleyelim. Bir tane minyatür motorumuzu da test ediyoruz. Bir de rahat görülmesi için ampulümüz var. Evet. Dolabımız devreye girdi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Bu tip buzdolabı, klima kartlarını, endüstriyel cihazların kartlarını, beyaz eşyaların kartlarını tamir etmekteyiz. Sadece kart tamiri yapıyoruz arkadaşlar biz. Servis değiliz. Servisler de bizlere kart gönderiyor. Kartları tamir ediyoruz. Sadece kart tamir ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoları izlediğinizde bu tip arızanız varsa veya benzer kartların arızası varsa kartın WhatsApp'tan bizle iletişim kurabilirsiniz. Kartları elletmiyoruz arkadaşlar. Kurcalatmıyoruz. Servis geldiğinde veya siz arıza tespiti yaptığınızda Kartı olduğu gibi bizle iletişime geçerseniz tamirini yaparız. Kurcalandığı zaman kartlar arkadaşlar, kimin ne yaptığını bilmediğimiz için sıkıntıya düşebilirsiniz. Evet, herkese iyi günler.